Değerli takipçilerim, selamun aleyküm. Bugün Carrefour marketlerdeyiz. İndirim fiyatlarını paylaşacağız. Buyurun videomuza geçelim. Carrefour marketlerde otuz ikili tuvalet kağıdı bu hafta satış fiyatı yüz doksan dokuz T L. Şöyle devam ediyoruz. Carrefour Market'in kağıt havlusu var. on ikili oluyor. Bunların satış fiyatları ise bu hafta yüz otuz T L Carrefour marketlerde. Papya altılı rulo havlu diyorlar. Bu da Carrefour Kart'a özel altmış dokuz lira doksan kuruş. Famila on altılı kağıt havlu ise satış fiyatı Carrefour Kart'a özel yüz doksan dört lira doksan kuruş. otuz ikili tuvalet kağıdı ise şöyle gördüğünüz gibi bu da iki yüz otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş Carrefour Kart'a özel. Şöyle devam ediyoruz. Carrefour Market'in cipsleri var. Şöyle sade diyorlar değerli takipçilerim. Satış fiyatları ise Carrefour Market'lerde yirmi yedi T L oluyor. Carrefour Market'in yer fıstığı ise dört yüz gramı altmış beş T L. Carrefour Market'in fındığı üç yüz gram ise yüz altmış beş T L oluyor Carrefour Market'lerde. Tame'in şöyle ekonomik ikili paketi, bu da Carrefour Kart'a özel yetmiş iki lira yirmi beş kuruş. Şöyle devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Nescafe üçü bir arada var. Onlu diyorlar. Carrefour Kart'a bu hafta kırk dokuz lira elli kuruş. Şöyle lilaf yulaf ezmeleri var Eti'nin değerli takipçilerim. Bu da Carrefour Kart'a özel altmış dokuz lira doksan kuruş. Şöyle Carrefour Market'in baldo pirinçleri var iki buçuk kilogram. Satış fiyatı yüz altmış iki lira elli kuruş. Carrefour Market'in beş kilogramlık buğday unu ise seksen dokuz lira elli kuruş. Carrefour Market'in sekiz yüz otuz gram domates salçası bu hafta satış fiyatı otuz sekiz T L oluyor. Carrefour Market'in beş litre ayçiçek yağı ise değerli takipçilerim satış fiyatı iki yüz elli dokuz T L. Fakat beş yüz T L üzeri ve alışveriş yapanlaraymış bu Carrefour marketlerde değerli takipçilerim. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle esenle kalınız.